Bentonit sıvı çamaşır deterjanını evimizde kullanmak için beş neden. Bentonit kir ve yağları etkili bir şekilde parçalayarak giysilerinizde derinlemesine temizlik sağlar. Bu daha temiz ve parlak giysiler demektir. Bentonit tamamen doğal bir mineral olup sentetik kimyasallar içermez. Bu da çevre dostu ve sağlığınız için güvenli bir seçim yapmanızı sağlar. Bentonit giysilerdeki bakterileri yok eder ve giysilerinizin daha hijyenik olmasını sağlar. Özellikle hassas ciltler için uygundur. Bentonit cildi tahriş etmez ve doğal bileşenler içerdiği için hassas ciltler için güvenle kullanılabilir. Bebek giysileri de dahil her türlü çamaşırda güvenle kullanabilirsiniz. Bentonit doğadan elde edilen bir mineral olduğu için çevreye zarar vermez. Bu doğaya ve gelecek nesillere duyarlı bir tercihtir. Bentoniti hepimiz kullanıyoruz ve detoksumuzu sağlıyoruz. Ancak kullandığımız kimyasal içerikli deterjanlar dolayısıyla sağlığımız yine tehlikede, çünkü biz farkında olmadan giysilerimizin üzerinde o mis kokulu deterjanları cildimiz tarafından emiyoruz. Bu duruma bir dur demek gerekiyor artık. Sağlıklı bir yaşam için kimyasalları evinizden çıkarın. Bentonit'in sıvı çamaşır deterjanlarını kullanın. Detaylı bilgi için benimle iletişime geçebilirsiniz.